Evet, takımları çok hafif konuştuk ve daha detaylı şekilde kesinlikle konuşacağız ama bambaşka bir sezona giriyoruz bildiğiniz üzere. Yeni ihtişamlı eşyalar var. Bunlar metayı oldukça değiştirdiler. Oyunun oynanışını değiştirdiler. İlginizi çeken, dikkatinizi çeken şampiyonlarla ve eşyalarla ilgili konuşmaya başlayarak bir başlayalım isterseniz.
Valla başlayalım. Ee, tabii şu ana kadar kısıtlı bir süre boyunca e, izleme fırsatı yakaladık dünyadaki dünyada e, profesyonel anlamda League of Legends'ı ve yeni eşyalar geldiğinden bu yana oyunda çok fazla değişikliğin olduğunu söylemek lazım. Oyunun o ilk eşyaların geldiği dönemdeki gibi değil. İşte Amumu mesela <laughs> bozuk görünüyordu o dönemde fakat şu anda değil. Ee, işte Gün Ateşi kalkı, Gün Ateşi kalkanı oldu değil mi?
Evet.
Gün Ateşi kalkanı e, işte dengelendi, bir sürü bozuk gözüken e, eşya dengelendi ve ondan sonra oyun birazcık daha şu anki konumuna de, e, geldi. Fakat şunu da rahatlıkla söyleyebiliriz ki Avrupa'da daha sezon yeni başladı. Meta'yı son dönemlerde daha çok Avrupa'nın belirlediğini görüyoruz aslında dünyada. Veya işte Çin'in. Çin ve Kore'de oynanan oyunun yavaş yavaş değişmeye başladığını söyleyebiliriz. Fakat bu zamana kadar gördüğümüz bazı noktalardan bahsedeceğiz biz de. Öncelikle iki tane eşya dizilimi çok öne çıkıyor şu an için. Hem nişancılar konusunda işte özellikle çok kısıtlı bir nişancı havuzu var şu an ortada aslında. Çok geniş değil. Bu gördüğümüz üç şampiyon
Sana bu arada kısıtlılığına kesinlikle katılmıyorum ama birazdan bahsedeceğim ondan.
yani şöyle, şöyle de, e, bazı o durumlar, bazı durumlarda o oynanabilen Tristana'ya kadar bile gidiyoruz. O ayrı bir mevzu.
O durumlara geleceğiz birazdan.
O da o durumları ayrıca konuşuruz ama bu e, ana eşya dizilimimiz nişancılarda en popüler olan eşya dizilimi ve e, bunu kullanan e, nişancılar da burada. Hem rüzgarın hiddetiyle birlikte tahsiller iki eşyada çok büyük bir güç patlaması veriyor. Tabii bu, bu sadece bu üç şampiyon olduğu anlamına gelmesin. Yanında Aphelios'lar, işte Kai'Sa'lar vesaire de kullanılıyor. Onlar daha farklı eşya dizilimlerine gidebiliyor. Biraz daha Kraken katiliyle birlikte farklı eşya dizilimlerine gidebiliyor ama bu eşya dizilimi hem iki eşyada çok fazla size bir burst, bir anlık hasar sağlıyor. Aynı zamanda e, rüzgarın hiddetini defansif olarak da mobilitesi olmayan işte Jhin ve Miss Fortune gibi şampiyonlar da e, bazı kitle kontrollerden vesaire kaçmak için kullanabiliyor. Hatta Alistar'ın kombosundan bile kaçabiliyorsunuz rüzgarın hiddetiyle. E,
Evet ve sadece altmış saniyelik bir bekleme süresi olduğu için de çok güvenilir bir eşya. En büyük sıkıntısı o bence ki önümüzdeki yama doksan saniye olacak zaten.
aynen. Önümüzdeki, önümüzdeki ama doksan saniye çıkıyor. Bir diğer e, bütün dünya genelinde çok fazla popüler bir şekilde kullanıldığını gördüğümüz eşya dizilimi de e, ilk eşya olarak Kan içen, ondan sonrasında Sterak, ondan sonrasında da ki burada da göreceğiz zaten e, en sona kalan iki tane kan içenli şampiyonu Aatrox'lu Renekton'u, Renekton'u görüyorduk işte ama göremedik.
Kan içen.
Neyse o da öyle olur. E, bunun yanında ruh gömleği, ruh gömleği tabii artık kalkanları da e, etkilediği için çok yüksek kalkanlara çıkabiliyorsunuz. E, bunun yanında işte e, kan içenle beraber de sürekli bir can yenilemesi ki ruh gömleği onu da güçlendiriyor. Aatrox, Olaf, Renekton gibi şampiyonlar artık çok çok daha fazla hayatta kalabilme potansiyeline sahip. Ruh gömleği ve ölümün dansı duruma göre tabii değişebiliyor kendi karşınızdaki şampiyonlara göre ve yine aynı şekilde Pantheon da bu eşya dizilimini kullanıyor. Bunların yanında işte Gnar da bu eşya dizilimini kullanıyor. Çok daha fazla şampiyon kullanabiliyor ama şu an metada daha fazla gördüğümüz şampiyonları listeledim ben burada.
Peki bu şampiyonlardan bugün mutlaka yasaklanılacaklar ya da alınacaklar dediğin biri var mı? Yoksa hepsi için bunu bekliyor musun diye soracaktım.
Hepsi. Yani şöyle söyleyeyim.
<chuckles>
Şimdi burada mesela, e, Pantheon'un birazcık daha fazla yasaklanma noktasına gittiğini görebiliriz belki. Ama Renekton bütün dünya genelinde, e, çok öncelik gibi gözüküyor. Ha, e, katılıyor muyum? Bıraktığımız noktadayız. <laughs> Herhangi bir şey değişmedi. A, ama tabii ki o zamana göre daha güçlü olduğunu, olduğunu, süresinin daha fazla uzadığını, oyun artık takım savaşlarında çok daha, e, Kaniçe'nin ve bu yeni eşya diziliminin ona çok daha fazla etkinlik sağladığı, daha fazla tanklık sağladığını söyleyebiliriz. Ama şampiyonun eksileri hala geçtiğimiz dönemde bıraktığımız gibi olduğu yerde duruyor. E, dün L E C'de Armut'un yaşadıklarını da gördük mesela koridor anlamında ve ondan sonrasında. A, ama bu eşya dizilimi bu şampiyonlara çok daha fazla bir, e, frontline, ön saf olma etkisi sağladı ve çok daha fazla hayatta kalabiliyorlar. E, böyle bir etkisi var ama dediğim gibi sadece buradaki şampiyonlar değil, bu eşya dizilimini kullanan daha tonla şampiyon var ama tabii hepsini ekleyebilme şansımız yoktu ekrana.
Evet, genel bir can çalma problemi var. Can çalma fazlalığı var açıkçası.
Bu, bu, bu maçta mesela bu, e, E-Star O M G maçıydı. E, bu maçta üç tane takım savaşının sonunda bir ve bir kaldı Renekton'la Aatrox. <laughs> Herkes öldü, hala birbirlerine can yeniliyor. O gö-, etrafında dön-, dönen şey var ya, o işte eşyanın aktif. Sürekli basıyorlar, can yeniliyorlar. Bu.
Bir diğer eşyamız da belki de aslında metayı en çok etkileyenlerden bir tanesi dinçleştirici aytaşı. Bir destek eşyası gibi gözüküyor değil mi? Değil. Çünkü ormancılar kullanıyorlar. Ve nasıl ormancılar kullanıyorlar? Bir şekilde savaşta kalabilen ve uzun uzadıya yaşamak isteyen, kendi pozisyonunu tutabilen Nidalee ve Lilia şu anda en verimli kullanıyorlar ama metanın gittiği noktada eşya o kadar kuvvetli ki şunu gördük biz dün akşam Avrupa'da üst koridorda Ivern oynandı.
Bu arada sol, e, tekli dereceli de çok fazla oynanıyordu zaten.
Dinçleştirici ay taşıyla.
İlk Pro Arena'ya da geldi.
Aynen öyle. E, dinçleştirici ay taşı e, yanına ya kızgın buhurdanlık ya da diğer yeni eşyamızı alabilirsiniz. O da kızgın buhurdanla yetenek gücü versiyonu aslında ve hareket hızı veriyor takım arkadaşlarınıza.
Hı hı.
Benzer şekillerde kullanılabiliyorlar ve dinçleştirici ay taşının getirdiği şey de savaşta kalabildiğiniz sürece mümkün olan en uzun süre boyunca çok fazla iyileştirme e, sağlayabiliyorsunuz takım arkadaşlarınıza. Bu da tabii ki takım savaşlarını sizin adınıza daha sağlıklı yapma olanağı sağlıyor ama dediğim gibi bir destek eşyası görünümünde olmasına rağmen destekler kullanmıyor onu şu anda. Çünkü desteklerde çok daha net şekilde savaş başlangıcına yönelik desteklerimiz var ki ikinci ekranımız gelirse de orada aslında e, alternatif takım kompozisyonları verdim ben ve eşya dizilimleriyle birlikte. E, on tane şampiyonumuz var totalde önerebileceğim. Tabii ki bunun yanında yani e, Kral Ornn gibi her zaman <laughs> kullanılabilecek güvenilir tercihlerimiz var ama
Bu arada güç kaybetti birazcık. Çok üzülüyorum. Ornn nasıl güç kaybedebilir? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tüh tüh.
yani şu on tane şampiyonla çok rahatlıkla e, bir sürü kombinasyon yapabilirsiniz. Size her şeyi sağlayabilecek on tane şampiyon şeklinde vermeye çalıştım bunu. E, yanlarında da alabileceğiniz hızlı eşyalar var. Eren az önce bahsetmişti zaten kan içenin verimliliğinden ki ekranda gördüğünüz üzere iki tanesi zaten kan içeni kullanıyor. <laughs> E, Şeyden de bahsetmişti, Rüzgarın Hiddetinden de. Ama bunu kullanmayanlardan örnek verecek olursak mesela e, yeni eşyalarımızın içerisinde Tank Gragas çok verimli gözüküyor. Üst koridorda ki az önce bahsettiğimiz Renekton'u çok rahatlıkla e, bozabiliyor. Yani Renekton'u koridor aşamasında da oyunun içerisinde de bozabiliyor. Keza işte Lilia ve Pantheon'u aynı anda vermemizin sebebi biri tamamen savaşı başlatıp en önden giden ve saldırı gücü odaklı. Diğeri yetenek gücü odaklı ve arkalarda kalmayı seven şampiyonlardan biri. İki tane de özellikle destek şampiyonlarında bir farklılığımız var. Özellikle bu e, yamada gelen ve ara sezonun çıkışında destek rolüne geçmiş olan bir şampiyonumuz var. Maokai e, dünyada ciddi anlamda oynandı. Özellikle imparatorluğun buyruğuyla oynanıyor eşya olarak ki eşyanın ve hatta şampiyonun nerflenmesine, dengelenmesine sebebiyet veren belki de bir numaralı şampiyon Maokai. Çünkü hem koridor aşamasında güçlü hem de evet belki çok güvenilir bir takım savaşı başlatma mekaniği yok ama savaşın içerisinde çok fazla sinir bozabiliyor. Çok fazla kitle kontrolüne sahip olduğu için yetenek setinden dolayı. Ekranda gördüğünüz şampiyonların birçoğu aslında kendi rollerinde en tepelere çıkmış durumdaki şampiyonlar. Ama bir sürü alternatifimiz var. Hatta Eren'e Eren'e söylemiştim az önce konuşurken nişancı pozisyonunda havuz çok geniş diye. Muhtemelen en geniş havuzlardan birine sahip orta koridordan sonra şu anda nişancı pozisyonu.
Tabii şimdi eğer onlar konuşmaya başlayacaksak, e, İmparatorun fermanıyla oynanan eş gördük yani geçtiğimiz hafta şeyde. E, yerel liglerden bir tanesinde sanırım Almanya'daydı, tam hatırlamıyorum. Açı oynadı hatta. İm-, e, şeyle, Sihirli Yıldız'la birlikte bir de dürtme eş oynandı. E, sürekli kitle kontrol kullanıyorsunuz, yavaşlatma kullanıyorsunuz, e, tetikliyorsunuz sürekli çok rahat bir şekilde İmparatorun fermanını. İşte Tristana'lar, Lucian'lar, yani Lucian daha çok orta koridorda ama Xayah'lar, çok daha fazla şampiyon var ama bu dört, daha çok bu dört şampiyon ekseninde şu an için Jhin, Kai'Sa, Aphelios ve, e, neydi diğeri?
Miss Fortune.
Miss Fortune.
Ha, Samira'yı çöpe
Samira'dan hiç
Ha bir de
attı hemen.
bahsetmedik, onu diyecektim.
Samira, pardon. Bir de Samira, bir de Samira, bir de Samira.
Akademi Ligi'nde iki tane beşte beş gördük tek
beş.
Sadece Akademi Ligi'nden bahsetmeyelim bu arada.
bir Samira'dan.
Sadece Samira'dan da bahsetmeyelim. Lilia'dan sonra bayağı bir şeyler geldi. Şimdi e, yani Samira geldi, Yone geldi, Seraphine geldi.
Aa evet. Yone'yi görmedik daha.
Hatta Viego da gelecek. Daha gelmedi ama yakında gelecek o da.
Viego bu haliyle gelmesi pek bir şey ifade etmeyecek gibi duruyor.
Geldi ama pek göremiyoruz şu anda kendini ama diğerlerinin içerisinde tabii Samira özellikle meta'ya uygunluğundan dolayı.
Yani, yani.
Şimdi meta'da çok net şekilde şeyi görüyoruz biz aslında. Maçları izlediğimiz yani birçok şekilde iki üç yıl öncesinde Dünya Şampiyonası'nda Flash Wolves'un çok kullandığı bir formül vardı. İzleyenler hatırlarlar ama ben ufakça bahsedeyim. Bol bol kısa menzilli kitle kontrolü atan ve savaş başlangıcına sahip şampiyon. üç tane bunlardan alıyorsunuz. Arkasında Kai'Sa alıyorsunuz. Kai'Sa da onlarla birlikte giriyor. Dümdüz takım savaşını iki üç saniyede hemen bitiriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Çünkü sizin öndekiler ölmüyor. Kai'Sa onlarınkileri öldürebiliyor ve kazanıyorsunuz.
Ve C C ile çalışıyor Kai'Sa. Çok iyi çalışıyor.
Aynen öyle. Şimdi bunlara e, aslında bu işin, Kai'Sa'nın yaptığı bu işe alternatif olarak Samira da var. Samira da bunun çok benzerini yapabiliyor. Şimdi hal böyle olduğu zaman az önce de gösterdik şampiyonları. Gragas, Galio, Pantheon üçlüsünü kurdunuz mesela. Gragas, Pantheon, Galio'nuz var. Her şeyi yapabilecek bir üçlü. Kitle kontrolü var, savaş başlatır, hasar var, hayatta kalırlar. Bunların yanında da Kai'Sa alıyorsunuz. Hal o, böyle olunca, yani en güçlü kompozisyon tarzı bu olunca bir de buna cevap kompozisyonu geliyor. Kim oluyor burada da? Aphelios ve Xayah devreye giriyor. Niye? Çünkü Xayah ilk kitle kontrolünden ultisi de kaçabiliyor. Aphelios iyi pozisyon alabilirse kendi hasarıyla tank mank dinlemiyor, eritiyor. Ve bunların hepsi işin içine girdiği zaman bir bu kompozisyon var. O yılların Kai'Sa kompozisyonu diyelim.
Bir de diğer tarafta da onun cevapları var ve muhtemelen de bugün maçların birçoğunluğunda bunu izleyeceğiz.